Selam selam, herkese selam olsun. TikTok ailesine selam olsun ve benim canım arkadaşlarıma. Şimdi burada size çok güzel bir maskeyle geldim. Ne için bu maske? Bu maske kılcal damarları olanlara ve gül hastalığı. Biliyorum ki çok kötü bir hastalık. Hani yanma, kaşıntı, pul pul dökülen ciltler için çok uygundur bu maske arkadaşlar. Bu nedir? Yulaf unu. Robottan yulafı geçirirsiniz. Böyle un haline getirirsiniz. İçine hakiki bal katacaksınız arkadaşlar. Güzelce karıştırıp onu krem kıvamına getireceksiniz. Ondan sonra yüzünüze uygulayacaksınız. Evet. Maskeyi uyguladıktan sonra 20 dakika bekleteceksiniz ve ılık suyla durulayacaksınız arkadaşlar. Çok çok iyi ve güzel bir maske. Hafta arası bir tane patates elendeleyip suyunu çıkartırsın arkadaşım. Güzelce bir pamuk yardımıyla yüzüne uygulay, bir 15 dakika bekle. Ondan sonra yıka. Evet canım benim. Salatalık suyunu aynı şekilde böyle yapacaksın. Unutmayın arkadaşlar. Yemeklerinizde zerdeçal ve zencefil katın yemeklerinize. Çok güzel geliyor, çok iyi geliyor. Tabii ki de içten de lazım tedavi olasınız. Dıştan sadece değil, içten de tedavi olmak lazım. Evet canlarım benim. Bol bol yeşil çay için. Aynı zamanda bu yeşil çay bir de zayıflatıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Melisa çay tüketebilirsiniz gece gece. Evet. Biliyorum, çok iyi biliyorum. Hani kılcal damar olan insanların yüzlerinde her bir maskeyi yapamazlar. Uygun değildir. Ama bu maske çok güzel ve iyi gelecek size canlarım benim. Şimdi yorumlara sizi bekliyorum. Takip etmeyi de beni unutmayın. Benden size selam olsun canlarım benim. Yorumları okuyun. Lütfen rica edeyim sizden, yorumları okuyun.
Çünkü çok insanlar soruyorlar, pat diye soruyorlar ama yorumları okumaylar. Evet canlarım benim. Hadi gene çok konuştum. Saniye Sultan'dan size selam olsun. Ha, bunu da söyleyeyim canlarım benim. Yulaf çok iyi geliyor sivilcelere ve sivilcelerde leke kalmış yüzüne, lekelere de çok iyi geliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yüzünüzü böyle pamuk gibi gıcır gıcır yapıyor. Bir de peeling yapıyor. Peeling yapıyor. Evet. Yani bir taşla 5 tane kurşun vurabilirsiniz. 5 tane kuş vurabilirsiniz bir tane kurşunla arkadaşlar. Yulaf çok iyi geliyor insanın cildine. Ben bu maskemi her zaman yaparım. Öyle arkadaşlar. Benden size söylemesi. Size iyi günler ve mutlu, huzurlu kalın canikolarım derim.